Münafıkların reisi Abdullah İbni Übey ve arkadaşları bir gün Medine'de dolaşırlarken sahabe-i kiramdan bir toplulukla karşılaşıyorlar. Şimdi daha uzaktan e, İbn-i Übey yanındaki münafıklara diyor ki bakın şu gelen ahmakları başınızdan nasıl savacağım şimdi ben, beni seyredin bak. Derken e, yakınlaşıyorlar, yanlarına varınca Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh orada. Hemen Ebu Bekir Sıddık'ın elini tutuyor, diyor ki ey mübarek adam diyor, canını malını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uğrunda harcadın. Mağarada Resulullah'ın ikincisiydin, arkadaşıydın, İslam'ın şeyhisin, büyüğüsün, Temimoğullarının efendisisin. Ey Sıddık sana merhaba falan. Bu münafıklar var ya, üf, bunlar kadar efendim tatlı dilli, böyle güler yüzlü sahtekar bulamazsın. Bunların böyle huyları var. Cisimleri de böyle kelli, felli, çok güzel giyimli, kuşamlı. Allah Teala öyle tarif ediyor Münafıkun suresinde münafıklarla ilgili sure var Kur'an-ı Kerim'de. Bir buçuk sayfa. Orada da beyan ediyor bazı vasıflarını. Estaizu billahi ve izâ ra'aytehum tu'cibuke ecsamuhum. Habibim sen onları gördüğün zaman cisimleri, görüntüleri seni hayran bırakır. Böyle temizliğe riayet, titiz, böyle güzel giyimler, kuşamlar. Ve in yekûlû tesmâ li kavlihim. Konuştukları zaman öyle bir laf konuşurlar ki sen bile onların sözünü dinleyecek olursun. Yani akışlı, fesahatli, belagatlı, edebiyatlı. Bunlar böyle adam. Meclislerde de otururken böyle sırtlarını yaslarlar. Resulullah'ın meclisinde sallallahu aleyhi ve sellem sohbet meclisinde böyle dayanırlar. İn yekûlû tesmâ li kavlihim. Cehennem huşubû müsennede. Allah-u Teala buyuruyor, sanki onlar içi boş oldukları için kendi başına ayakta duramayan duvara dayandırılmış kütüklerdir, odunlardır. Tabi böyle dizüstü oturup ya bağdaşlar oturup edebiyle de dinleyemezler onlar. Böyle e, kenarlara çekilirler, tam sırtını dayayacak, ayağını uzatacak. Yahsebûne kulle sayhatin aleyhim. Her sesi kendi aleyhlerine sanırlar. Münafık. Onun için birisi bir şey konuşuyor hemen. Acaba benim aleyhime mi konuşuyor? Oradan bir, birileri bir, bir mevzu yapıyor veya toplantı. Benim aleyhime mi toplantı? Kendine güveni yok. Humul aduvvu fehzerhum katelehumullah. Onlar düşmanların ta kendileridir Habibim, sakın onlardan. Kendini kolla. Allah onları kahretsin, kahretsin. Ennâ yufekûn. Nasıl hakkı bile bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunuyorlar. Arkasında cemaat oluyorlar ya. Yine de haktan batıla nasıl döndürülüyorlar Allah Teala. Bizleri teaccübe davet ediyor. Bizleri şaşkınlığa sevk ediyor.
Ondan sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh elinden tuttu. Münafıkların başı. Bununla ilgili çok daha duyacaksınız tabi. Ayetlerin birçoğunda bu münafıkların reisi hakkında konular gelecek. Ey dedi malını canını Resulullah'a feda etmiş sallallahu aleyhi ve sellem, dininde çok sağlam ve kuvvetli, hakkı batıldan ayıran Faruk, Adioğullarının efendisine merhaba. Laflara bak nasıl düzüyor peş peşe. Sonra Hazreti Ali radıyallahu anh elinden tuttu. Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dışında Haşimoğullarının efendisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu ve damadı, sana merhaba deyince Hazreti Ali dayanamadı radıyallahu anh. Ya Abdallah ittakillah ve la tünafik ve innel münafikîne şerru halkillah. Ey Abdullah dedi, adı da Abdullah. Allah'tan kork dedi, sahtekarlık yapma dedi. Münafıklık yapma dedi. Sen bizi dedi böyle sev seven adam değilsin dedi. Yüzümüze böyle mediyeler düzüyorsun. Bak münafıklık münafıklık yapma, münafıklar Allah'ın yaratıklarının en şerlileridir. Deyince İbn-i Übey, ya Ebel Hasan, Hazreti Hasan'ın babası ya, ey Hasan'ın babası diyor. Müsaade et ya. Niye böyle konuşuyorsun? Sen bu lafı bana nasıl dersin? Vallahi bizim imanımız da sizin imanınız gibi. Bizim sizden ne farkımız var? Biz de Müslümanız. İnsanlara böyle ayırmayın, bölmeyin, şöyleyin, böyleyin. E, münafıkla uğra uğraşılır mı ya? Derken dağıldılar. İbn-i Übey yanındakiler de, gördünüz mü dedi be. Nasıl dedi yalan yere yemin ederek onları kandırdım dedi. Bak nasıl yaptım dedi. Bak dedi siz dedi daha toysunuz. Benim gibi tabi usta münafık değilsiniz. Onun için onları gördüğünüz zaman aynı benim yaptığım gibi yapacaksınız dedi. Yanındakiler dedi hakikaten ya dediler. Sen nerede senin efendim yaptıklarını biz yapacağız. Sen çok üstünsün bizden. Onu hayırla övdüler. Sen aramızda oldukça biz hayırda daim oluruz. Halbuki şerden başımız kurtulamaz. Diyecekleri yerde hayrımız eksik olmaz. Yeter ki sen yaşa sağ ol dediler. Bizi uyarıyorsun böyle bize e, usuller, metotlar gösteriyorsun dediler.